Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kalpli yastıklar öreceğiz. Kadife iple yapacağız bu çalışmamızı. Yumuşacık, gerçekten herkesin de kolaylıkla örebileceği tatlı bir çalışma olacak. Ben bunu ölçü olarak göstermek istiyorum. Şöyle bir bakalım. Daha da büyütebilirsiniz tabii ki. Santimetre cinsinden yaklaşık 25 santimetre boyunda, şöyle tutarsam 26-27 santimetrede eninde ördüm. Dilediğiniz gibi büyütebilirsiniz. Buradaki sıraları arttırdığınızda, üst sırayı da arttırdığınızda videoda göreceksiniz zaten. Eğer ki alt arttırma sırasına 5 tane sıra eklediyseniz, üst arttırma sırasına da 5 tane eklerseniz daha büyük bir ne olacak? Çalışma elde edeceksiniz. Ama benim boyutumda da ördüğünüzde gerçekten hediyelik ya da böyle motif olarak evinizde, koltuklarınızda şıklık olsun, sandalyelerinizde şıklık olsun diye örebilirsiniz bu boyutta. Ben bu boyuta nasıl ulaştım? Spagetti Yarn'dan aldığım lüks velvet iplerimle ördüm arkadaşlar ben bu çalışmalarımı. Gerçekten Spagetti Yarn'ın lüks velvet kadife ipleri çok başarılı oluyor. Yıkayabilirsiniz. 20 derecede, 30 derecede sıkmayı 800'e ayarladığınızda istediğiniz gibi yıkayabilirsiniz bu çalışmamızı. İplerde herhangi bir bozulma olmuyor. Spagetti Yarn'ın lüks velvet ipiyle bir iple hatta biraz artıyor. Bir iple bir tane yastığı ördüm arkadaşlar. Bir ip yetti sadece. Siz de almak isterseniz Spagetti Yarn lüks velvet iplerini takipçilerime özel indirimlerden faydalanabilirsiniz. 500 TL'lik alışverişlerinizden 60 TL indirim kazanmak istiyorsanız bir sepet indirim kodunu kullanmanız yeterli. Yaklaşık bir ip indirimli geliyor. Açıklama kısmına ne yapacağınızı anlatacağım. Önerdiğim, takipçilerin de çok memnun olduğu bir iptir. Siz de rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Birazdan söyleyeceğim ama yine söylemek istiyorum. 6 milimetrelik bir tığ ile şöyle görünsün istiyorum. 6 milimetrelik bir tığ ile ördüm. Şöyle kenara koyuyorum. Zaten bilgisini vereceğim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olup videoları beğenirseniz memnun olurum. 1000 beğeniye beraber ulaşalım arkadaşlar. Beğeni butonuna mutlaka basalım. 1000 beğeniye beraber ulaşalım. Yorumlar kısmına Evet arkadaşlar, yorumlar kısmına da düşüncelerinizi eklemeyi unutmayın. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Ördüklerinizi bir sepet yumak kroket hesabıma etiketleyerek Instagram sayfanızda paylaşabilirsiniz. Evet, hazırsak çalışmamıza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, kalemim, kağıdım hazır, ipim hazır. Tığımı da göstermek istiyorum şöyle.
6 milimetrelik bir tığ ile ördüm ben bu kalpli yastığımı. Siz eğer ki daha büyük örmek isterseniz de daha büyük tığ kullanabilirsiniz. Elinizde olan tığlarla da örebilirsiniz. Zaten matematiğini öğrendiğinizde birazdan anlatacağım. Daha da büyük, yani illaki kadife ip olmak zorunda değil. Elinizde olan iplerle de daha büyük örebilirsiniz bu kalpli yastığımı, yumuşacık yastığımı. Şimdi şöyle bir parmağıma ipimi dolayayım. Burada yazarak ilerleyeceğim. O yüzden dursun. Şöyle bir tur attırıyorum. İstersem de şöyle bir daire yapıyorum. Bu dairenin içinden tığımı geçiriyorum. Bir tane tığımla beraber ip alıp bunu bağlama zinciri yapıyorum. Bunu saymıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir yaptım. Şöyle göstereyim. 4 zincir çektim. Şimdi buradaki üçüncü zincirin içine batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Yanındakine batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Yanındakine batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Döndürüyorum. Burada 3 tane sık iğne var. Buradaki sık iğnenin içine, ilk sık iğnenin içine 2 tane sık iğne yapıyorum. 1, yine aynı yere 2. Şimdi buraya tek yapıyorum. Sondaki sık iğnenin içine de 2 tane yapıyorum. 1, yine aynı yere 2. Bir zincir çekiyorum. Bir zincir. Döndürüyorum. İlk sık iğnenin içine 2 tane sık iğne yapıyorum. 1, aynı yere 2. Devam edebilirim şimdi. Tek tek yapıyorum şimdi. Sondakinin içine de 2 tane yapıyorum.
1, aynı yere 2. Bir zincir çekiyorum. Döndürüyorum. İlk sık iğnenin içine 2 tane yapıyorum. 1, aynı yere 2. Tek tek yapıyorum yanındakileri. Farkındaysanız arttırma yapıyoruz. V gibi arttırma yapıyoruz. Tek tek. Sondakinin içine de 2 tane yapıyorum. 1, aynı yere 2. V şekli oluyor. Şimdi devam ediyorum. Bir zincir çekiyorum. Döndürüyorum. En baştakinin içine 1, aynı yere 2. 2 tane yaptım. Tek tek batıyorum. Hepsinin içine tek tek sık iğne yapıyorum. Evet. Sondakinin içine de ne yapıyordum? 2 tane sık iğne yapıyordum. 1, 2. Evet arkadaşlar, bu şekilde ne yapıyorum? Büyütüyorum. Bakalım kaç sıra öreceğiz. Evet arkadaşlar, bakalım kaç sıra arttırdık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Yani biz şöyle totalde 16 sıra örmüşüz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 sıra örmüşüz. Şimdi arttırma yapmayacağız arkadaşlar. Şöyle tığımı bir bulayım. Ne yaptık biz? Hep 2 2 başlardan ve sonlardan arttırdık. Şimdi arttırma yapmayacağız. Dümdüz öreceğiz arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Döndürüyorum. Hemen ilk sık iğnenin içine 1, 2, arttırma yok artık. Sadece düz ilerliyorum. Sadece bir zincir bir sık iğne yapıyorum. Şimdi dümdüz öreceğiz. Bu şekilde şu sonda buluşalım. Evet, sona kadar yaptım. Ne yapıyorum? Sona da, sondaki sık iğneye de batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, döndürüyorum. İlk sık iğnenin içine bir tane sık iğne yapıyorum. Teker teker ilerliyorum. Hiç arttırma yok arkadaşlar.
Yani artık düz ilerleyeceğiz. Düz, kalbimizin alt tarafı bitti. Düz ilerleyeceğiz arkadaşlar. Buralardan arttırma yapmıyorum artık. Dümdüz ilerliyorum. Her sık iğnenin içine tek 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 batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Üst sıraya geçiyorum. Evet, yine göstereyim. Sona geldim. Ne yapıyorum? Sona da bir tane sık iğne yaptım. Bir zincir çekiyorum, döndürüyorum. Yine bir tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde bakalım kaç sıra öreceğiz. Evet arkadaşlar, dümdüz ördük. Kaç sıra ördük? Şöyle bir göstermek istiyorum. Bakalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 sıra ördük. 16 burayı ördük, 12 burayı ördük. Ben ne yaptım? Tek tek sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Totalde 12 sıra ördük. Şimdi ne yapacağız? Kıvrımlarını yapacağız. Kalp kıvrımlarını yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi eksiltme yapacağız. Şöyle ipimi ayarlayayım. İpimi ayarlamak istiyorum. Biraz karıştı. Şimdi burada kıvrım yerlerini yapmak için ne yapmamız gerekiyor? Azaltma yapmamız gerekiyor. Önce bir tarafını, sonra diğer tarafını yapacak şekilde olacak. Nasıl yapacağız bunu? Yine bir zincirimi çekiyorum. Bir zincir çektim. Döndürüyorum. İlk sık iğne boşluğuna batıyorum. İpimi alıyorum ama sık iğnemi kapatmıyorum. Yanındaki sık ikinciye batıyorum sık iğneye. İpimi alıyorum. 1, 2, 3 tane ip var tığımın üzerinde. Tek seferde çekiyorum. Yani eksiltme yaptım. Devam ediyorum yanındakine. İkinci sık iğnem. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane sık iğne yaptım. 15.yi yapacağım şimdi. Orada da azaltma yapacağım, eksiltme. Tığımı batırdım, ipimi aldım. Yanındakine batıyorum. İpimi alıyorum.
Tek seferde çekiyorum. Yani ben burada ne yaptım? Eksiltme yaptım. Totalde 15 tane, bir şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane sık iğne yaptım. 15 tane. Eksiltmelerle beraber. Bir eksiltme burada 1, bir eksiltme burada 1. Totalde 15 tane sık iğne yaptım. Şimdi arkadaşlar her sırada sık iğne yapacağız. Her eksiltme yapacağız. Nasıl yapacağız? Bir zincir çekiyorum. Döndürüyorum. İlk sık iğnenin içine batıyorum. İpimi alıyorum. İkinciye batıyorum. İpimi alıyorum. Tek seferde çekiyorum. Eksiltmemi yaptım. Şimdi sonuna kadar, son ikiye kadar bütün sık iğneleri yapayım. Son iki sık iğneye kadar. Burası çok eğlencelidir. Ben çok severim bu kalp yaptığımda. Bu son kısmı, kıvrım kısmını çok severim ama ipim karışıyor. Bu beni biraz... Devam ediyorum. İpimi düzelttim. Evet. 1, 2. 2 tane sık iğne kaldı. Eksiltme yapacağım. Birinciye batıyorum. İpimi alıyorum. İkinciye batıyorum. İpimi alıyorum. 3 tane ne var? İp var. Tek seferde çekiyorum. Bir zincir çekiyorum. Döndürüyorum. İlkine batıyorum. İpimi alıyorum. İkinciye batıyorum. İpimi alıyorum. Tek seferde çekiyorum. Bütün sık iğneleri yapalım son ikiye kadar. Biz aslında baştan ve sondan iki tane sık iğneyi tek sık iğneye ne yapıyoruz? Düşürüyoruz. Kaldı iki tane. Ne yapıyordum? Eksiltme yapıyordum. Birinciyi alıyorum, ikinciyi alıyorum. Tek seferde çekiyorum. Bir zincir çekiyorum. Umarım zincir çekmeyi unutmamışımdır. Bir zincirimi çektim. Birinciye batıyorum, ikinciye batıyorum. Tek seferde çekiyorum. Evet, devam ediyorum. Bütün sık iğnelere tek tek basıyorum. Batırıyorum daha doğrusu. <laughs> Tek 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 batıp sık iğnelerimi yapıyorum sona kadar. Bu şekilde arkadaşlar küçültüyoruz. Son iki battım, çektim, battım, çektim, tek seferde kapattım. Devam edelim. Bir zincir çektim. İlkine battım. İkinciye battım. Tek seferde ne yaptım? Devam ediyorum yine. Eksiltmemi yaptım. Son iki kaldı. Eksiltmemi yaptım.
Evet. Bir zincir çekiyorum. Son sıra. Yine eksiltmemi yapıyorum. Bu 1, 2, 3, 4. Burada 5 edecek. Eksiltmemi yapayım. Tek seferde çekiyorum. 5 tane kalıyor. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane kalması gerekiyor. 1, 2, 3. Bir zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Bu iplerin hepsini içeriye saklayacağız zaten. Şimdi burayı yapmamız gerekiyor. Şöyle döndüreyim. Buradan başlayarak yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bu tam orta noktadan, hani bu eksiltmeyi yaptığım yerin orta noktasından batıyorum. İpimi alıyorum. Bir bağlama zinciri çekiyorum. Aynı yere batıyorum. İpi alıyorum. Sık iğneyi kapatmıyorum. Yanındakine batıyorum. Tek seferde çekiyorum. Birinci sık iğnem oldu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Burada iki tane var. Ne yapıyordum? Eksiltme yapıyordum. 1 ve 2. Tek seferde çekiyorum. Bir zincir çekiyorum. Döndürüyorum. Yine aynı eksiltmeyi yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar burayı da bu şekilde yapıyoruz. Aynı burada gösterdiğim gibi burada iki tane eksiltiyorum. Burada iki tane eksiltiyorum. Sonda buluşuyoruz. Evet, burayı da yaptık. Bir zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Bunlar içinde kalacak. Bu şekilde iki parça ördüm. Şimdi birleştireceğiz arkadaşlar. Birleştirmek çok kolay. Arkadaşlar istersek iğne iplikle de burayı dikebiliriz. İstersek de yine benim yapacağım gibi tığ ile de ne yapabiliriz?
Sık iğnelerle yapabiliriz. Yani eğer ki tığ ile yaparsak böyle bir görüntü oluyor. Bu şekilde. Şimdi tığ ile nasıl yapacağımızı göstereceğim. Dilerseniz her köşeden elinizde çengelli iğneniz varsa her köşeden tutuşturabilir. Sonrasında da kaymasın diye kalpler öyle birleştirebilirsiniz. Şimdi tam ortaya batıyorum. Karşı tarafın tam ortasına batıyorum. İpimi alıyorum. Bir saniye. Tekrar göstereyim. Camı kapattım artık. Çok fazla ses vardı. Yaz ayları olduğu için Ankara oldukça sıcak. Tam ortaya battım. Tığımı geçirdim tam ortaya. İki tarafa da. İpi şöyle bir güzel alabilsem. Aldım. Bir bağlama zinciri yapıp aynı yere batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Aynı yere battım. Bu ipi içeri alıyorum. Şimdi arkadaşlar iki tarafı birbirine sık iğne ile bağlıyorum. Karşılıklı bir şekilde hiçbir sık iğneyi atlamayalım. Sık iğnelerin içine batarak sık iğnemizi yapalım. Devam ediyorum. Tepe noktasına geldim. Karşı tarafın tepe noktasına geldim. Biraz zorlanacaksınız görmeye ama alışacak. Karşılıklı olarak bir nevi dikiyorum arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyorum. Bu şekilde karşılıklı olarak yapalım. Şurada buluşalım arkadaşlar. Nasıl elyaf dolduracağımızı göstereceğim.
Evet arkadaşlar, birleştirmeyi yaptım. Ta ki bu kısma kadar, yani böyle bir pencere bıraktım ki buradan elyafımı içeriye sokabileyim. Şimdi elimde spagetti yarndan aldığım elyafım var. Böyle bayağı bir kiloluk bir elyaf aldım spagetti yarndan. Siz de alabilirsiniz. Şimdi istediğim boyutta doldurabilirim. Bu şekilde dolduruyorum arkadaşlar. İstediğiniz gibi doldurabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Evet, doldurdum arkadaşlar. Şimdi burayı olduğu gibi kapatacağım. Yine aynı şekilde ne yapıyordum? Sık iğnemi yaparak kapatıyorum. Aynı işlemi uyguluyorum arkadaşlar. Bu şekilde yapalım. Şurada buluşalım. Evet, ortaya kadar geldim. İlk yaptığım sık iğnenin içine batıyorum. Tek seferde çekiyorum. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Şimdi arkadaşlar bunu buradan ipi iç kısımdan içeriye doğru çekeceğim. İpi kesebilirim. Evet arkadaşlar, kalpli yastığımız bitti. Buraya kadar geldiyseniz, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.